Bugün size Toca Boca'da orada gizli sırrı göstereceğim. Gerçekten çok gizli bir sır. Şimdi giriyoruz. Bu arada ben hileyi yükledim. Bu arada onu söylemek istiyorum. Neyse ilk önce girelim. Şöyle bir dakika. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk önce şu kedili olan yere giriyoruz. Şöyle bir yer var, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilk önce size küçük bir sır anlatacağım. Şunları, şu kartlara bastığınızda bakın ne dönüşüyorlar. Neyse biz asıl sırrımıza geçelim. Şimdi şurada böyle bir tane sandık var arkadaşlar. Onu alıyoruz. İçi boş değil mi? Bir dakika, içi boş değil mi? Heh. Bir tane karakterimi alayım. <coughs> Şu olsun. Şunu aldık. Şimdi bu sandığı alalım. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bakın şurada şu sandığı şöyle koyalım. Şunu şöyle alıyoruz. Şöyle içine koyuyoruz. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şuraya giriyoruz. Tiyatro salonuna. Sonra şuraya böyle gidiyoruz. Şuradan böyle kristali alıyoruz. Bir dakika. Şöyle kristal var ve kızımızı çıkarıyoruz. Çıkaralım. Bak burada bebek koyuyor bu arada. Şöyle alalım kristali. Senden bir alalım şu kristali. Verir misin kristali artık? Şöyle koyduk. Şimdi yine çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şey görüyoruz. Şöyle apartmana giriyoruz. Şöyle girelim. Giriyoruz ve şunu alacağız. Şöyle bir tane siyah olanı alacağız ama. Alıyoruz. Şöyle gelelim. Şunu şöyle koyuyoruz. Bakın. Bir sürü size telefon verdi. Bence bunu denemeyi unutmayın. Çok güzel. Bunu yapmayı unutmayın çünkü gerçekten çok güzel ve öyle telefonlarımız olur. Yani bence de daha fazla video için beni unutma.